Bakma öyle solgun durduğuna. Yaprak misali düşmeden toprağa, kıymet bilmeli yeşilken sağlığa. Üstünde poz verirler, bakarsın şaşkına. Yeşildin, renginle gururlandın. Sarardın, ayrı bir havalandın. Bilmedin kaldıran rüzgarın, bir anda yere saldın. Toprağın gübresi ürünündendir. Ağacın cellatı içinde kibrittendir. Yaprağın düşmanı, yareni rüzgardandır. Her canlıyı bitiren yakınındandır. Ağaç kökü derler, görüntü loştur. Arada bir dışarı çıksa şomdur. Der ki çok sallanma, güç yoktur. Ey çınar, düşünce anlarsın, yaşam boştur. Düşünce sanma ki çınar gibi yatarsın. Gövden büyüktür, yoldan geçene batarsın. Özü senden baltaya aciz bakarsın. Yaprakta gölgeysen kök gibi kalırsın. Ey gübre olmuş yaprak, sözüm sanadır. Boş yere saplar üstüne almasın. Düşerken kader onu da yere katsın. Hayat döngüdür yaprak, tek sen mi farklısın?